Onun evine kaldım. Kendi kız kardeşinin evinde kaldım. Buna yeğenleri şahit. İşte o Esenyurt'ta olan bir yerde oturuyorlardı.
Yani eşinizin kız kardeşi.
Evet, kendi kız kardeşi. Kendi aileme de gitmedim.
Peki siz ne demek istediniz? Siz o gece nereye gittiğini ima ettiniz?
Bunu eşim de biliyor.
Gülçehre Hanım siz
Yine gittiğim yer kendi ailesi.
o gece başka bir yere git.
Alo.
Televizyonun sesini kısabilir misiniz ya da kapatabilir misiniz tamamen?
Alo. Alo.
Ben kimle görüşüyorum? Kimle görüşüyorum?
Alo. Ece Hanım.
Ha evet, buyurun.
Sesimi duyuyor musunuz Ece Hanım?
Evet, duyuyorum. Siz de televizyonun sesi...
Ben Tarkan Güngör.
Evet.
Ben Zeynep denen şahsın en büyük kaynağıyım. Bana iftira atan. Şimdi bu çıkmış oluyor. Ben Zeynep Hanım'ı dediği gibi çok eskiden tanırım. Nasıl tanırım? Zeynep Hanım hani diyor ya kocası için şöyledir, böyledir, falandır filandır diyor ya.
Evet.
Önce bir insan kendi şeyini tartsın, kendi yaptığı şekilleri yapsın. Bana iftira atıyor demiş ya, babamla 75-73 yaşındaki adamla beni taciz etti, bilmem şöyle yaptı.
Taciz etmedim. O
Bunu
Bir dakika.
senin kendi söyleyişin. Taciz.
bir ispatlasın, nasıl yapmışım?
Bunları Zeynep böyle bir sizle ilgili söylemedi.
Ben öyle bir şey mi yapmışım? Ona en büyük desteği çıkan kardeşimle tartıştığı zaman benim.
Hı hı. Ortak menfaatiniz vardı o yüzden.
Ondan sonra beni ihbar ediyor. Benim ailemi, benim hidrosefali, biz dinler misiniz?
Dinliyoruz.
Beni oğlum 11 yaşında hidrosefali hastası, şantlı bir hasta. Ya ben konuşacak mıyım yoksa o mu konuşacak Ece Hanım?
Konuşmuyorum ki.
Bir dakika, siz kimin sesini duyuyorsunuz acaba? Biz burada sessizlik içinde sizi dinliyoruz. Size başkasının sesi geliyor.
Ben de duyuyorum oradan zaten. Onun konuştuğunu görüyorum yani şeyden.
Şu anda konuşmuyor.
Şimdi ben size anlatayım baştan.
Evet. Kendi sesiniz kulağınıza gidiyor olabilir mi acaba? Kendi sesiniz yankı yapıyor olabilir mi? Kulağınıza tekrar geri çarpıyor olabilir mi? Çünkü
Tamam ben yanlış ben dışarıdayım şimdi. Dışarıda konuştuğum için söylüyorum. Evet, telefondan olabilir.
televizyon var orada. Televizyonu kapatırsanız.
Evet, yankı yapıyor.
Evet, televizyonu kapatın.
Alo. Bir kıssanıza şunu. Alo.
Kimle konuşuyorum?
Ha, sesim geliyor mu?
Siz kimsiniz?
Eşim.
Ben o biliyor, yanındaki şahıs artık utandığımdan diyemiyorum bile eşiyim falan, tamam mı? Ne namussuzluğum olmuş.
Böyle kelimeler kullanmayalım.
Benim öz olmayan evlatları öz gibi ben sahiplendim.
Evet.
Ha? Hangi bir şeyinden eksik bırakmışım?
Aynen.
Ha? Hangi bir şeyinden eksik kalmış?
Zaten senin amacın neydi biliyor musun?
Kuaförüymüş. Yok. Bak, evet gelelim buraya.
Dinler misin?
300 milyar diyor değil mi hanımefendi?
Hayır, 300 milyar, evet, Jeep'ten bahsediyor.
Benim yok 300 milyara gidip plazalardan sorabiliyor ya. Hangi güçle sormuş acaba? Neyle sorabiliyormuş değil mi? Var ki soruyor.
Sen ne iş yapıyorsun?
Bir saniye.
Sen ne iş yapıyorsun?
Pekala ben bu kadınlar araba meselesinden başlıyoruz yani bütün konulara. Araba konusu. Ben bu kadını tanıdığımda borç, batak içinde yüzüyordu. Bak yüzü orada.
<laughs> Yazık.
Ah, belediyede, vergide benim 5 tane dükkanım vardı. Ben dükkanımı satmıştım.
5.
Azı param vardı. Benim 500 milyar param. Anladın mı?
<laughs> Yazık.
Ben bu parayı, anladın mı? Bu parayı ben değerlendirmek varken bunun lüksüne, bunun çocuğuna, bunun şeyine, bunun her şeyine harcadım. Doğru değil mi? 40 milyar diyor ya, 150 milyarlık arabasını yemişim. Altı üstü 40 bin lira mı 60 milyarda borcu var. En son babasını toplu halde ben ödedim.
Ha, çünkü pert ettin herhalde, ondan söylüyorsun. İçtin içtin kafayı buldun.
Kayıtlar var, banka kayıtları. Peki iftira ya bunlar.
Bakar mısın? Bir dinler misin?
7 senedir.
Kendin kazanmışsın gibi ne de olsa arabamı kendim mi kazandım?
Evet, kendim kazandım. Nereden kazandın getirdin? Nereden getirmiş 7 senede bana bu kadın 7 senede? He? He?
Ama ne diyor?
İçtim. He? Bir zaafım oydu.
Düzgün konuşun.
İşkence yaptım. Sana mı işkence yaptım?
Bak bir şey söyleyeceğim.
He? Kalkıyorsun orada boş boş.
Bir düzgün konuşalım. Bir düzgün konuşalım. Yani düzgün konuşamayacaksak biz burada hakikaten konuşamayız. Yani Zeynep,
Onlar hiçbir zaman düzgün konuşmadılar zaten Ece Hanım. Herhangi bir şey olduğu zaman dediğim gibi ilk başlarda konuştuğum zaman onunla sesi gelmiyor diyordum. Ay ne sessiz adam diyordum. İşte benim gücümle olan bir adam şimdi söyle ne iş yaptığını söyle. Ne iş yapıyorsun sen? Söyle.
ama buradaki mesele şimdi bir dinleyelim sakin sakin.
Evet.
Orada mı Serkan? Evet, şimdi dinleyelim ama lütfen hem birbirimize olan saygımız hem izleyicilerimize olan saygımız, lütfen hakaret etmeden. Hakaret etmeden normal
Hakaret etmiyorum da artık içimde dolmuşum da artık beni de
Tamam.
Aha.
anlayın da böyle iftiralar zoruma gidiyor da.
Aha.
Tamam, olur.
Benim bir zaafım olabilir de kalkıp hani bunu Türkiye'nin önünde açıklıyor da bana madem öyle yapsın.
Bana iftira atmak daha kolay geldi size çünkü, değil mi? Bana iftira atmak senin daha işine geldi.
Zeynep bir dinleyelim, onu da dinleyelim. Seni dinledik, bir de onu dinleyelim. Evet.
İftira nasılmış? Bak.
Ha bir dakika, iftira nasılmış bak deyince siz iftira mı attınız ona?
Alo, geliyor mu sesim?
Hayır canım, olur mu lütfen? Herkes biliyor onların ne olduğunu.
Hayır hayır, iftira nasılmış bak deyince başka konularda iftira mı attınız?
İnsanın nasıl canı yanıyormuş yani, bana normalde atıyorlar ya.
Babamın konusunda, abimin konusunda ben söylüyorum bu iftiraları. Sorunu ben neyse bana anlatsın bana.
Sen
Etmeyelim, birbirimize hakaret etmeyelim lütfen. Evet, dinliyoruz biz sizi.
Heh, ben ailemi çıkarsın bu konulara katmasın.
Dinleyeceğiz zaten, daha konuşacağız.
Benimle sorunum varsa benimle olan sorunlarını babam ona öz kızıyla değer vermediği kadar değer veriyordu.
anlat canım, anlat. Hı hı.
Anladın mı?
Değer veriyordu evet.
Heh.
Senin için para veriyordun ya.
Benim anlatmak istediğim aileme iftira atmasın, orada bir derdi varsa ben neyse ben de.
Peki nedir yani, neden böyle bir iftira atma gereği duyuyor sence? Yani neden?
Niye mi duyuyor?
Evet.
Boşayacağım diye duyuyor işte.
Ya işte.
Boşayacağım diye olayın başını da anlatayım mı bu konuda? Ben bu konuyu anlatıyorum. Türkiye madem bu konuyu dinliyor ya. Buna göre de yorumunu göreceğim ben Türkiye'nin.
Ece Hanım. İşte öyle yap işte, boşanacağım de Zeynep de şey yapamadı, hazmedemedi.
Anladın mı?
Onu da kendine çek yani.
Ben kalktım. Evet.
Evet.
Olayın, bak bu olaydan en sonkini bahsediyorum ha. Daha önceleri de var. Onları da bahsedeceğim tabii ki.
Bahset.
Ben olay günü ya cumaydı ya cumartesiydi. Yalan olmasın bak. Ya cumaydı ya cumartesiydi. Ben arkadaş neyse o aradan Zeynep beni aradı. Ne yapıyorsun canım falan. Ne zaman gelirsin? Dedim ki 1-1,5 saate bir arkadaşımla randevum var. Beylikdüzü'ne gideceğim. Tamam mı? Ya biraz erken gel. Tamam canım falan. Aradan 10 dakika geçti. Bak 10 dakika ya geçti ya geçmedi. Kalktı bana dedi ki ya bu Boran benim sözümü dinlemiyor, böyle yapıyor, şöyle yapıyor. Ya niye dinlemiyor kadın? Dinler. Neyse
Serkan Bey, şöyle yapalım, şöyle yapalım.
umursamadım. Hani şimdi bak.
Maalesef süremizin sonuna geldik ama sizin de içiniz çok dolu, anlatmak isteyecekleriniz var anladığım kadarıyla. Ama tabii ki Zeynep Hanım'ı da dinlemeye devam edeceğiz. Çünkü olayın her zaman iki, bazen çok fazla yüzü oluyor. Onun için de dinleyeceğiz. Sizi dinleyeceğiz. Yeter ki susmayın ama bugünlük süremizin sonuna geldik.